Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok beklediğimiz P E S iki bin yirmi bir mobile geldi. Uzun zamandır bekliyorduk. Biraz gecikmeli geldi. Hala da girerken hata veriyor. Yoğun trafikten dolayı tekrar deneyin gibi hatalar veriyor yine. Ama bugün e, çok dikkatimi çeken bir olay için videoyu çekmek karar verdim. doksan altılık Lafont arkadaşlar vardı. Bildiğiniz gibi en yüksek derecelerde olan kalecilerden biriydi. Lafont'u düşürdükleri dereceye bakın, seksen dokuza ve top siyah toptan da sarı topa düşürmüşler arkadaşlar. Lafont'u bitirdiler. Adeta Lafont'u bitirdiler. Ben de doksan altılık Lafont vardı. Şimdi seksen dokuza düşürmüşler arkadaşlar. Özelliklerini de bir o kadar düşürdüler. Genel olarak futbolcuların güçlerini genel olarak düşürdüler. Ancak en çok bu etkilenen oyunculardan biri de Lafont gibi görüyorum ben. Çünkü e, özelliklerini bayağı düşürmüşler. Zaten top rengi de düşmüş. Lafont'u çok beğeniyordum ben arkadaşlar. Tam istediğim kaleci türündeydi ama Lafont'u bitirdiler. Sadece dokunmadıkları efsanelere dokunmamışlar arkadaşlar. Efsanelerin özelliklerine dokunmamışlar. Efsanelerin güçlerine dokunmamışlar. E, zaten hediye olarak Figo'yu herkese verdiler diye e, hatırlıyorum arkadaşlar. Figo'yu herkese verdiler. Diğer yandan bütün oyuncuların güçlerini e, değiştirdiler. Şöyle forvetlere gelmek istiyorum arkadaşlar. Ronaldo, Ronaldo'nun saç stilini ilginç yapmışlar. Ben de ilk gördüğümde şaşırdım. Ronaldo'yu hemen bulmak istiyorum. Sol açık Ronaldo. Evet, efsaneler ikoniklere dokunmamışlar arkadaşlar. Yine Del Piero doksan sekizde onlara dokunmamışlar. Sol açıkta Ronaldo'ya Figo'yu verdiler arkadaşlar. Figo'yu full şekilde verdiler. Rashford'u sol açık yapmışlar. Rashford santrafor olarak gözüküyordu. Rashford'u doksan üçe düşürmüşler arkadaşlar. doksan üçe düşürüp sol açık yapmışlar. Normalde zaten solda oynuyordu. Geçen sene santrafor olarak gözükmesi yanlıştı zaten. E, Griezmann'ı arkadaşlar, Griezmann'ı düşürmüşler. Griezmann doksan sekizdeydi diye hatırlıyorum. Griezmann'ı düşürmüşler. E, Ronaldo'yu bulamadım. Şuradan bakalım. E, kart türü, pozisyon, genel derece diyelim. Genel dereceden herhalde Ronaldo'yu bulabileceğiz. Evet, Ronaldo arkadaşlar doksan yedi. doksan yedi Ronaldo saç stilde çok ilginç olmuş. Şöyle özelliklerini ne kadar düşürdüler diye bir bakalım. Evet, ofansif farkındalığı doksan dörde, biticiliği doksan dörde düşürmüşler arkadaşlar. Kafası doksan dokuzdu diye hatırlıyorum. doksan beşe düşürmüşler. Şut sıçraması doksan dokuz gibi yapmışlar arkadaşlar. En çok e, etkilenen bölüm futbolcular oldu diye görüyorum. Zaten e, diğer e, özellikleri siz gördünüz, oyunun başında zaten gösteriyor. E, giden teknik direktörlerin yerine yenilerini aldırdı. Giden oyuncuların yerine de e, yenilerini verdi. Bir tane de etkinlik getirmişler arkadaşlar. Bil maçları diye, kulüp bil maçları. Ben bunu bitirdim arkadaşlar. Bir de denemek amaçlı e, Barcelona'yı aldım. Barcelona'da Suarez hala oynuyor. Eylül ayı e, futbolcularına göre yapılmış bu. Yani son transfer döneminin sonuna kadar olan bölümler yok. Ekim'den sonrası yok. Transfer sonrası yok arkadaşlar. O yüzden Suarez yine Barcelona'da, bazı oyuncular yine e, takımlarında duruyor, duruyor. Bir sonraki güncellemede düzelecek diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar maç oynayışına. Ben burada yaptığım e, etkinlikte oynadığım oyunlarda belki e, otomatik oynadığım için, online maç yapmadığım için arkadaşlar böyle görünmüştür. Çok akıcı, çok güzel geldi bana oyun. Bir önceki iki bin yirmiye göre çok iyi geldi bana. Bugün bir tane online maç yapıp aynı şekilde kasıp kasmayacağını, oyunun akıp akmayacağını arkadaşlar denemek istiyorum. Standart maça pek girmedim ben. Şöyle takımımı şu şekilde oluşturdum. Ronaldo, Messi C'deymiş arkadaşlar. Ronaldo, Messi yine düşüşteymiş. Şöyle yedeklerime bakalım. Ofansif orta sahada Rivaldo, Gullit var. Onları koyacağım. Önce şöyle bir girelim. Standart maçta hiç kazanamamışım. üç maç yapmışım. Şu ana kadar standart maça hiç girmemiştim. Etkinliklerden sıra gelmiyordu. Bir tane online maç deneyeceğim arkadaşlar. Bakacağım akıcılık da, burada da aynı mı? Çünkü etkinlikte oynadığım maçlarda üç tane maç yaptım. Üçünü de çok akıcıydı oyun. Çok farklıydı. P E S iki bin yirmiye göre çok farklıydı. Bakalım burada nasıl olacak? Bağlanmasını bekliyoruz. Evet, bağlanacak şimdi. Oyuncu bulundu. Bu arada takım ruhu yetmiş beşe düşmüş arkadaşlar. yetmiş beşte. Evet, Selman sıfır yedi adında bir arkadaş geldi. Şöyle takımımızın hemen kondisyon derecesine bakalım. Sabitmiş Ronaldo ile Messi, Michael Owen'da Rivaldo çıkıştaymış arkadaşlar. Rivaldo'yu şöyle Messi'nin yerine koyayım. Gullit de e, çıkıştaymış. Bruno Fernandes de çıkıştaymış arkadaşlar. Bruno Fernandes'i koydum. E, De Ligt büyük ihtimalle De Ligt çıkışta, evet. Bir tane stoper koymak istedim. Bir tane stoper. Kalecimiz David De Gea şeyden sonra arkadaşlar, Lafont'tan sonra De Gea'yı koydum oraya. Forvet'te de Inzaghi ikinci yarı koyacağım arkadaşlar. Inzaghi rakip takıma bakamadık. Başta durdurup bakmaya çalışacağım. Inzaghi müthiş bir e, forvet olarak gelmişti. Özelliklerine bakmadım ama efsaneleri değiştirmedikleri için fazla onlara incelemedim. İkinci yarıda oyuna sokup oyunu değiştirebilecek oyunculardan biri. Biraz dayanıklılığı düşük ama çok etkili bir oyuncu. E, rakip takımın e, kadrosuna bakacağım.
Well, what a lovely, lovely day. Absolutely glorious weather here as we welcome you to a football match Of considerable significance, great consequence in this part of the world.
Bir de şu sesi kapatacağım arkadaşlar. Hemen oyun başlamadan önce. Durdurabilirsem. Evet, durdurdum. Önce sesi kapatayım.
They've been talking about this one for a while and they have uh, rolled.
Anlatım sesini kapattım arkadaşlar. Rakip takıma da bir bakalım. Rakip takıma bakalım. Evet, Mbappe, Ronaldo solda, gizli forvet, Maradona'sı, Messi'si. Ee, güzel bir takım var. Harika bir takım var. Evet, zorlu bir maç olacak. Bu arada e, Merih'i, Merih'i koymuşum. Merih'in de arkadaşlar e, top rengi düştü. Sarı toptu, gümüş topa düştü. Dediğim gibi oyuncularla bayağı oynamışlar. En çok etkilenen de Lafont olmuş. Owen'a verdim. Evet, Del Piero kaçtı. Köşeyi gördüm. Plaseyi bıraktı ve gol oldu. İlk, ilk atak, ilk gol Del Piero ile arkadaşlar. Vuruş şekline baktığımızda arkadaşlar bayağı bir yavaş bir plase bıraktı. Bakın, çok yavaş bir plase. Tam göremedik. Geçti onu. Çok yavaş bir plase bıraktı ve maça bir sıfır önde başladık. Bu güzel oldu. Del Piero ile yine baskı yaptık. Maradona'ya güzel bir pas. Mbappe ile geldi. Mbappe'nin önünü kapatmaya çalıştım. Arkadaşlar normalde bu topları kaleciler kurtarıyordu. Algoritmayı değiştirmişler. Normalde bu topları bakın kaleciler kurtarıyordu. Direkt üzerine vurdu ve kaleci yedi bunu. David De Gea yedi. bir bir oldu. Hemen karşılık geldi. Tekrar Owen'a verdim. Kaçırabilecek miyim? Bu sefer bu sefer pas atamadım. Kesti. Mbappe'yi yine gördü. Mbappe kaçmaya çalıştı. Puyol'da, Puyol'dan Bruno Fernandes'i gördüm. Evet. Michael Owen aldı topu. Yapma. Önümde kaldığını fark edemedim. Çok güzel bir pozisyon yakalayacaktım. İlk dakikalarda gelen iki golle maç bir bir. Rakibin takımı bayağı bir etkili arkadaşlar. Topuk pası verebilirsin orada. Hayır, orada hata istemiyorum. Vieira çok güzel Ronaldo'ya affetmez arkadaşlar. Hafif hafif çok hafif takılmalar var ama e, oyun akıcılığı bence arkadaşlar PES iki bin yirmiye göre daha iyi. Sevinç yapmaya çalışıyor. Onu da yapamadı. Evet, sevinç yapmaya çalıştı. Onu da zar zor yaptı arkadaş. iki bir oldu. Tekrar izliyoruz. Köşeye gördük. Evet, izleyemedik. Geçti arkadaşlar. bir sıfır öne geçtik ama iki golü bir anda yedik. Şöyle Del Piero gördüm. Köşede Bruno Fernandes kaçtı. Bruno Fernandes'den Michael Owen'a vurdu. Bu sefer kaleci kurtardı. Bu sefer kaleci kurtardı. Güzel geldik köşeden. Bruno Fernandes içeriye baktı. Pası verdi.
Direkt vurdu. Kalecisi kimdi? Kalecisi onun bakamamıştık. Kalecisine Donnarumma olabilir. Evet, Pirlo'yla korneri kullanıyorum. İçeri doğru falso atacağım. Biraz kısa oldu. Kısa oldu ama orada e, oyuncuya falso verdiğim için arkadaşlar topa oyuncu şaşırıyor uzaklaştırmakta. Kaleye de vurabilirdi onu. Tekrar deneyeceğim. Bu sefer biraz havadan gitti. Yine tehlikeli. Direkten dışarıya gitti bu sefer. Neredeyse gol oluyordu. Evet, direkten değilmiş. Kaleci kurtarmış. Yine deneyeceğim arkadaşlar içeriye doğru. Carlos kapatmaya çalışacak. Yine gönderdik. Bruno Fernandes şöyle ortaya verdi. Pirlo güzel orta gol getirir. Gelmedi güzel orta. Hernandez. Hernandez'den geriye döndüm. Vieira orada. Pirlo. Pirlo'dan güzel bir pas. Rivaldo alırsın onu. Ronaldo çıkmaya çalıştı. Ronaldo indirdim mecburen. Mecburen indirdim. Rivaldo orada kart görecek büyük ihtimalle. Arkadaşlar ben akıcılığı e, PES iki bin yirmiye göre daha çok sevdim. Bir de kalecinin e, kurtarış bölümlerini daha kolay yapmışlar. Yani topları kurtaramıyor. Daha kolay gol atma şansımız var. Bruno Fernandes. Michael Owen kendini gösterdi. Kaleci çıktı. Kalecinin yanından plaseyi Michael Owen'la gönderdim arkadaşlar. iki iki oldu. Gol sevinci yapmıştı arkadaş. Biz de biraz gol sevinci yapalım. Defansın arkasına Michael Owen sarktı ve iki iki oldu. Güzel maç oluyor. Maradona'yı gördü. Maradona ile çalım yapmaya çalıştı. Yapma. Vieira direkt önüme geçti. Tekrar Maradona. Messi'yi gördü. Messi'den Mbappe'ye geriye döndü. Güzel oldu. Orada top bana çarptı. Bizden kimse yok mu orada? Tekrar Maradona'yı gördü. Tehlikeli geliyor. Oyun kurmaya çalışıyor. Çalım attı. Plase vuracak. Plase vuracak. Son anda engelledik. Hızlı çıkmak istiyorum. Michael Owen'u kesti Van Dijk. Açtı ayağından. Top yine bizde mi? Rivaldo'nun sarı kartı var. Orada bir hareket yapmak istemiyorum. Alamadık topu. Top Ronaldo'da. Ronaldo'dan güzel hareketler. Çıkın. Kaptırmayın topu. Evet. Çıkmaya çalışıyoruz. Güzel geldik. Pası verdik Rivaldo'ya. Rivaldo bomboş. Rivaldo'dan güzel hareketler. Del Piero'ya. Del Piero köşeden içeriye bıraktı. Rivaldo güzel çıktı arkadaşlar. Güzel de bir çalım yaptı. üç iki öne geçtik. Güzel bir kontratak yakaladık. üç iki oldu. Güzel maç oluyor.
Orada topu Del Piero ile çaldım. Bir çalım yapacaktım. Salise ile çalımı erken yaptım arkadaşlar. Geç yaptım daha doğrusu. Çok güzel bir pozisyon yakalayacaktım. Evet, Del Piero'nun kaçmasını bekledim. Del Piero topu ayağına istedi. Orada direkt ayağına verseydim Michael Owen'ın da duvar pasına girebilirdim. Ve ilk yarı üç iki bitti. Bayağı gollü bir ilk yarı oldu arkadaşlar. Hemen ikinci yarıya geçelim. Takımımdan memnunum. Takımımdan memnunum. Herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Rakip takım yapabilir. Şöyle rakip takım oyuncu değiştirirken biz de takımımıza bakalım. Ee, yorulan e, oyuncumuz henüz yok arkadaşlar. E, oyuncular tamamen değişmiş arkadaşlar. Sol bekim mesela Hernandez'in görünüşü tamamen değişmiş. Klostermann'ı bitirmişler. Klostermann'ın yerine arkadaşlar Cuadrado'yu koymak zorunda kaldım. Ee, rakip takımın kalecisini merak etmiştim ben. Rakip takımın ismini göremiyoruz. Tam da çıkartamadım ismini. Önemli değil. Devam edelim. Rakip hala oyuncu değiştirmeye çalışıyor. Evet, oyuncu değiştirmesi bitti arkadaşlar. Bakalım kimi koyacak? Evet, Maradona'yı çıkartıp Sancho'yu koymuş. Sancho'dan çalım denemesi. Orada top bizde. Taç kimden çıktı? Bizden çıkmış. O topu aldık. Çıkmadan yetiştik ona. Michael Owen'a verdim. Michael Owen'dan sağ tarafı görebilseydim çok tehlikeli olacaktım. Merih uzaklaştırırsın onu. Çok güzel. Roberto Carlos hücuma çıktı. Top Ronaldo'da, içeri pas gelirse tehlikeli olur. Döndü, vurursa çok tehlikeli. Kapat onu Pirlo'yla. Çok güzel. Uzun oynamaya çalıştım. Orada hafif kasmalar başladı. O içeriye bir pas atmaya çalıştı ama offside'da kaldı Ronaldo. Evet, iki oyuncu da offside'da. Ronaldo da offside'da, Mbappe de offside'da. Guardado'yu da kullanıyorum. Uzun oynayacağım. Michael Owen'a gitti büyük ihtimalle. Kafayı vurabilir mi? Sürpriz yapabilir mi? Van Dijk mi? Evet, Van Dijk vurdu tabii ki. Vieira. Michael Owen yine kendini gösterdi ama Del Piero öne geçti. Del Piero vurdu ve köşeden golü attı. dört iki oldu. Del Piero bu yolu geçti arkadaşlar. Üçüncü golünü hat-trick yaptı Del Piero. Gol sevincini geçtik.
üç, üç iki, iki birden dört iki oldu arkadaşlar. Güzel oynuyoruz. Normalde o pozisyonlarda kaleciler köşeden kurtarıyordu genelde arkadaşlar. Şimdi e, genelde gol oluyor. Müthiş bir pas. Müthiş bir pas. Güzel orta gol getirir. Del Piero kafayı vurdu. Kaleci kurtardı. Kalecinin üzerine gitti. Az daha köşeye vursaydı çok güzel bir gol daha olacaktı. Ronaldo'yu gördü. Ronaldo'dan içeriye Bruno Fernandes al topu Del Piero. Del Piero yine ayağını istedi. Bu pozisyon, evet, Del Piero orada fırsatçılığını konuşturdu. İçeriye bir pas. Michael Owen tek dokunabilirsin orada. Defans araya girdi. beşinci golü engellediler. Orada topu çaldım. Rivaldo'da, Rivaldo'dan Pirlo'ya. Pirlo'dan Del Piero'ya. Del Piero önünde vuracak, engellediler. Bir kez daha engellediler ve kötü vuruş yapmasını sağladılar arkadaşlar. Evet, şu an arkadaşlar oyuncu değişiklik hakkımı kullanmak istiyorum. Evet. Rivaldo'nun yerine Messi'yi koyalım. Andy Cole da çıkıştaymış. Del Piero hafif yorulmuş arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Messi'yi buraya koydum. Del Piero kalsın. Michael Owen'dan da aslında memnunum ama Inzaghi'yi, Inzaghi'yi koymak istiyorum. Bruno Fernandes şimdilik dursun. Inzaghi arkadaşlar çok etkili. Daha doğrusu PES iki bin yirmi mobilde etkiliydi. Büyük ihtimalle onlara dokunmadıkları için özelliklerine de oynamadılar. Evet, Cuadrado da boyu kısa kafayı vuramadı. Vieira da kaldı. Uzun oynadım. Inzaghi kalecinin kaleci çıktı. Oblak. Kaleci Oblak'mış arkadaşlar. Onu da öğrenmiş olduk. Pirlo ile top alamadım. Güzel duvar pasına girdi. Puyol'la önünü kestim. Kaleci. Kaleci bakın oradan yedi gol arkadaşlar. Düşerken düşerken Ronaldo golü attı. Güzel bir goldü. Çalımı güzel yapıyor arkadaşlar. Tek dokunuş çalımını çok güzel yapıyor. Şurada son anda geçti. Düşerken vurdu. Kaleci burada topu tutamadı. dört üç oldu. Çekişmeli bir maç oluyor. Çekişmeli bir maç. Evet, Inzaghi. Inzaghi pas atamadı. dört iki yapmıştık. Şu an oyun e, riske girdi. Bir gol yersek maç berabere devam edecek. Ronaldo'yu çok kötü kullanıyor. E, kötü dedim. Benim için kötü tabii ki. Kendi için çok iyi kullanıyor kanatta. Messi orada çıkarken çok büyük bir hata yaptım. Orada faul yok mu? Tekrar Ronaldo'da kaldı top. Mbappe'ye bir pas. Yine köşede. Bu sefer kaleci kapattı. Bu sefer kaleci kapattı.
Messi ile köşe vuruşunu kullanıyor. Güzel orta ön direğe doğru. Bizim Messi alabilir mi topu? Alamadı. Carlos vurur arkadaşlar orada. Orada karambolde kaldı top. Uzaklaştırdım Puyol'la. Alabilir miyiz? Alamadık. Bruno Fernandes de yorulmuş. Son değişiklik hakkımızı da Bruno Fernandes'den yana kullanalım. Gullit'i koyalım oraya. dört üç öndeyiz. Sancho'yu gördü. Sancho'dan güzel bir çalım. Hernandez'de indirim. Gullit. Güzel orta. Falsollu bir orta geldi. Messi de top sol ayağından vurur arkadaşlar. Oo! Kaleci çok güzel kurtardı. Uzaklaştırdık topu. Inzaghi'de top. Inzaghi'den müthiş bir pas derken ama geçmedi. Son anlarda sıkıştık arkadaşlar. O topu Hernandez'de alma. Adamın üzerine gidiyoruz. Uzaklaştırdım. Del Piero'ya doğru. Del Piero bayağı yoruldu. Messi'ye geçti. Tehlikeli oldu. Mbappe'yi çevirmememiz lazım. Ronaldo orada. Ronaldo'yu düşürdüm. Hayır, bırak avantajda kalsın. Güzel. Verdi faulü. doksan artı beş. Maçın bitmesi lazımken faulü verdi. Serbest vuruşları iyi kullanıyorsa golü atmıştır arkadaşlar. Evet, Messi ile serbest vuruşları iyi kullanıyorsa gol olur büyük ihtimalle. Kullandı. E, o son anda top dışarı gitti. Benim şansım arkadaşlar. dört üç maçı kazandım. Çok güzel maçtı. Rakibi tebrik ediyorum. Ee, şöyle son pozisyonu göreme şansımız var mı? Göremeyeceğiz onu büyük ihtimalle arkadaşlar. E, P E S iki bin yirmi birin ilk videosunu çektim arkadaşlar. E, güzel bir e, maçtı. Bence P E S iki bin yirmiden daha akıcı olmuş oyun. Kalecilerin kurtarışlarını biraz daha azaltmışlar. E, yakın mesafeden özellikle çekilen şutları kaleciler kurtaramıyor, yiyor arkadaşlar. Benim anladığım o. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.